Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı tel şehriyeli çorba yapacağız. Buyurun yapımı. 1-2 yemek kaşığı gibi sıvı yağımızı tenceremize döküyoruz. 200 gram kıymamı tencereme ilave ediyorum. Sizler daha az veya daha fazla da kıyma kullanabilirsiniz. Kıymamı rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavrulan kıymamın üzerine bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Ardından tereyağı ile de kavurmaya devam ediyorum. 2 yemek kaşığı olan unumu azar azar ilave ederek kavurmaya devam ediyorum. Unum kıymalarımla özleşene kadar ve kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ardından küçük küçük doğramış olduğum bir büyük boy domatesimi de tencereme ilave ediyorum. Ve domateslerimle birlikte de kavuruyorum. Rendelemiş olduğum bir diş sarımsağımı da tencereme ekliyorum. 200 mililitre olan bardak ölçümle 7 su bardağı sıcak su ekliyorum. 2-3 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Sizler damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz.
Çorbam kaynadıktan sonra 150 mililitre olan çay bardağımla tel şehriyelerimi ekliyorum. Çorbam tekrar kaynadıktan sonra küçük göze kısık ateşe alıyorum. Tel şehriyelerimiz yumuşayana kadar çorbamızı pişirdik ve ateşi kapatıyoruz. Az bir miktar olan maydanozumuzu küçük küçük kıydıktan sonra çorbama ilave ediyorum. 1 çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı da karabiberimi ekliyorum. Baharatlarım ve maydanozlarım çorbamla özleşene kadar ve yumuşayana kadar çorbamı dinlendiriyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere çorbam servise hazır. Kıymalı, domatesli, tel şehriyeli olan çorbamızın kıvamı tam oldu. İçerisine un da kavurduğum için daha da kıvamlı bir hal almış oldu. Bir o kadar da lezzetli oldu. Tarifimi ve çorbamızın yapımını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalınız.